Birisi köylüleri öldürmüş. 12 katili şimdi sorgulayacağız. Köylüyü kim öldürse onu bulacağız arkadaşlar. Bakın diğer orman köyünü evini yaktılar, köylüyü öldürmüşler. Ona yapanları kim bulacağız? Ve şüpheli saçı bu köylü golemleri çukura atacağız. Katil kimse onu geberteceğiz. Ana köylüne kim öldüreceğim bunu bulacağız. Hani kalsanız da yine kılıcı alır. Şu kılıcı alayım. Ve bu kılıcını çadır soracağız. Ana çadır. Bak oğlum doğru söyle. Yoksa şuradaki köylüyü sen mi öldürdün? Ben öldürtmedim. Kim öldürttü? Söyle oğlum. Ateş. Ateş mi? Lan ateş? Lan sen neden yaşa? Ateş miydi? La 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 ben ateş şehirde yaşıyorum. Ben burada değil ki ormanda yaşamıyorum. Ha doğru. Ana çadır sabah kanı alsın. Öbür güne bir kanı alsın senin gibi katil. Vay! La kolayla sataşırız şuna ya. Dur benim ben sardım. Al lan. Vay! Neyse kolayla çadır işini bitirdi. Dur canım arkadaşım, nene abla videosu vermedi, nene abla kanalımıza abone. Bir de benim kanalımıza abone olun. Bu köylüyü kim katilse onu bulacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Peki ateş topu sana inandım. Abu, bunun önünde Polat var. Polat Alemdar, bak bana doğru konuş. Şu köylüyü sen mi öldürdün? Ben ne köylü bu girdi? Ben de kahraman birisiyim. Ya bu çok saçma ya Polat Alemdar. Sadece kahraman kahraman diyorsun. Tamam tamam sen inandın. Abu mafya ya. Mafya? Bak bana doğru söyle. Sen bu köylüyü sen mi öldürdün? Doğru cevap ver. Ben öldürmedim. Ben bu orman köylü tanık etmem. Ya dersen etmem. İyi tamam sen inandın. Abu zombi pigman geldi. Zombi pigman. Bak bana bak şu köylüler sen mi öldürdün? Ben öldürmedim lan, ben ateş şeyi de yapıyor. Belki bu köylüyü artık sevmeye başlıyorum. Ne dedin? Ana köylüyü sevmeye başlıyor. Tamam tamam. Bari köylüyü sevmeye başlarsan o zaman sana inanıyoruz. Ana bu ne? Katil bebek Chucky var. Katil bebek Chucky. Bak doğru söyle. Köylüyü sen öldürdün yoksa. Bak eline ne var? Eline keskin var. Senin eline keskin var ya karısı. Çok doğru söyle. Ana bak köylü öldürtmedi. Nasıl sen öldü? Eline keskin varken yakaladı seni.
Allah Allah, ben size köylü öldürmüş olayım ama bu sefer ben bu köylüyü ben öldürmedim. Nasıl sen öldürdün, elinde keskin var. Nasıl sen öldürdün bana kana sığarsan. Lan neden bunu açılıyor lan, açılıyor olmuyor lan. Ana bu bozulmuş lan. Sen bu keskin ama sana olsun çünkü. Aa, o zaman sen kız saçla gülüken. Gel bakalım, işi bitir şunu. İşi bitir de patlo. Köylülü orman köylü kim öldürse katil buraya yolla. Öyle öyle. Ha, tamam da yarayacağım size. Abu doktor köy var. Doktor köy bir bak bana doğru söyle. Yoksa sen köylüyü sen mi öldürttün? Ben de öldürmedim canım. Sadece köylüyle dışı çağırma kadar. Dışını çağırdın. Ana ne diyor lan bu? Gel bu olsa bu köylü olsa bu korkucu doktor hatta çünkü suçlar eziyor. Anne suçlar eziyor. Gidi gitti sen açı. Vay. Aferin size deyin kolayla ana. Korkucu doktor da işi bitirdi görünüyor. Abu. Bunların creeper var. Creeper. Bakalım doğru söyle. Sen bu köylüyü sen mi öldürttün? Ben sadece mağarada yaşıyorum. Ben köylüyü neden mi öldüreyim? Dur, sen mağarada yaşıyorsun. Abu. Bu ne ne kurt. Kurtara sonra ederiz. Joker. No Joker, bana doğru söyle. Sen bu köylüyü sen mi öldürttün? Seni hayvan köpek. Lan sen bana köpek mi dedin lan? Deneme. Sen bir ortamı neden suçluyorsun? Niye? Creeper neden suçluyorsun? Seni geberteceğim, gel lan buraya. Ana sen sanki katil belliydi. O zaman sen de gidiyorsun. Vay. Aferin size demek ona ana. Joker işi bitirdi. Sen katili yormaya devam et. Tamam, katili yormaya devam edeceğim. Kurtar söylesene sen oranın köylü. Aa, ben ödemedim. Sadece tarık yapar. Tamam tamam, sen tarık etme. Tek kelime daha etme, sus. Ana bunu kim söyledi lan? Kurtaran sen mi söyledi yoksa? Aa, ben söylemedim ha. Aa. Annesi sen benim. Sadece sonra iki ikiniz kaldı. Onu kim sesi çıkardı? Ben çıkartmadım. Ana bu seriden kesin sen yaptın da. Sen yaptın sen. Ay yeter be yeter. Ben yaptım. Ne oldu ki? He he, ne yapacaksın bana? Sen bekle şimdi. Ay Allah. Bat Allah. Bekle sen kadını. Seni hemen bekliyoruz. Şunu alayım. Bekle. Allah Geblo sakin ol Allah. Kardeş Geblo dur. Gençler çekiyorlar, sen görürsün şimdi. Hemen bitti. Go.
Onlar da her şey bitti. İşi bittiğine bari mi işte dur ben ödeyeyim bari. Dur şunu ne asa. Onlar da işi bitti. Kaldığı yeri de söktü. Aferin size arkadaşlar, ana korku kanalı da işi bitti. Arkadaşlar Türk katil katil buldu. Ben arkadaşlar katil katil kimle onu buldu. Katil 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 korku kadar adam. Şimdi buradaki yapmayan kişilere yorum yazmayı unutun. Ateş yapmıyorsan bir yazın. Partner yapmayı istiyorsa 2 yazın. Mafya yapmayı istiyorsa 3 yazın. Zombi pigman yapmayı 4 yazın. Creeper yapmayı 5 yazın. Kurt adam yapmayı 6 yazın. Korkunç kakaocu dona yapmayı 6 yazın. Arkadaşlar bugünkü video sonuna geldik. Bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda bir tane video çıkıyor. Lütfen ona tıklayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz.